Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili yengeçler. Umarım iyisinizdir, iyi olmanızı dilerim. Sizler dileğinizi tutarken, niyetinizi de belirlerken ben şöyle bir kart çekeyim. İyice karıştırdım zaten biraz önce de. Ay, iki, üç tane ard arda geldi. Bir tane diye üçünü birden <laughs> çektim. Hayır olsun, hediyeleri nelerdir diyelim. Mutlaka vardır bir mesajı. Bir tane de şu aradan çekmek istiyorum. Şöyle bir dörtlü olarak bakalım. Evet sevgili yengeçler, şimdi sizler dileğinizi tutun. İlk kartımızla başlayalım istiyorum. Şimdi şöyle, insanlar hayatlarında başarmak istedikleri birçok şey için amaç ve hedefleri için çaba sarf ederler. Pardon, yine ben ve kapı çaldı, gidip gel. <laughs> Evet, yine aynı şeyler değil mi? Çok komik oluyor böyle. Şimdi hedeflere giderken insanlar emek harcarlar. Evet, artık bir şeylerin böyle meyvesini aldığınız, hani tadından yenmeyecek zamanlara geçiş yaptığınız bir dönemi simgeliyor ilk kart. Birazcık derinlere dalmış, birazcık bir şeyin tılsımını düşünür bir haldesiniz. Kendinizi de bolluğun, bereketin içinde bulacaksınız. Öyle bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Birazcık daha bu, hani bazen insanın önüne çok büyük fırsatlar çıkar. Bolluk, bereket fırsatları. Bolluk, bereket sadece para değildir. Dostluktur, arkadaşlıklardır, yeni insanlardır, yeni bir ortamdır, sağlıktır, bol rızıktır. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bunun içinde birazcık daha duyarlı ve farkındalığınızın artmış olduğunu hissetmenizi rica edeceğim bu kart için. Çünkü bu meyveleri yiyebilmeniz için bunun farkına varabilmeniz gerekiyor. Girişken olmanız gerekiyor. Özellikle de maddi anlamda kazanç yollarını açacak bu durum. Güzel bir gelecek için de bu olumlu dönemi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor ilk kartımız. İkinci kartımıza gelecek olursak sizler birazcık daha böyle dedektifvari bir tarafınızla, <laughs> ben hep öyle söylerim. Siz biraz incelersiniz. Çok inceleyip, çok ne derler, ince eleyip sık dokumak gibi de düşünebilirsiniz. Çok böyle bir şeyleri çok düşünmek de sizi biraz duyarlı ve duygusal yapıyor olabilir. Ama bu bir hani karakter, mizaç, kişilik, yani ne derseniz değişmiyor. Yani kişi kendini tabii ki değiştirmek için çabalar ama bazen çok da engel olamadığı tarafları vardır. O yüzden birazcık daha bu hayatınızda bazı sırlarla karşılaşmak zorunda bırakabilir sizi. Yani hani hiç duymak istemediğiniz bir şeyi duyar ve saklamak zorunda olursunuz. Böyle bir durumdasınız. Bazı sırları böyle sanki elinizde tutuyorsunuz gibi düşünün. Birazcık daha fedakar olacağınız, güçlü olacağınız bir durum. Aynı zamanda da Huzuru istiyorsunuz, huzurlu bir ortam istiyorsunuz, bunu düşünüyorsunuz. Ama olaylar böyle kendi akışında kendiliğinden hani su akar yolunu bulur olacak. Dediğim gibi incinmemek için, bakın burada incinebileceğinizi gösteriyor. İncinmemek için de çok böyle çok kurcalamayın, çok incelemeyin. İnceliyorsanız da sonuçlarına da göğüs gerebilecek kadar güçlü olmanız gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda şimdi bazen böyle anlaşılmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Çok net konuşmuyorsanız karşınızdakine, benim içimdekini, kalbimdekini, beynimdekini duysun, anlasın, neden benim hassas olduğumu görmüyor dediğiniz noktada burada suçlu ve sorumlu siz olacaksınız. Daha anlaşılır bir biçimde konuşmanız gerektiğini söylüyor. Burada birazcık daha fazla duyarlı olacaksınız. Biraz acı çekmek mi istiyorsunuz yine ya da bunu çekecek gücünüz var mı bilmiyorum. Aşk acısı mı çekmek istiyorsunuz? Melankolik mi olmak istiyorsunuz? Daha böyle hassas ya da geçmişinize hüzünlenmek mi istiyorsunuz? Ya da yoksa gelecekle ilgili çok gerçekten hedefleri olan bir kişiyseniz, ya ben artık yeter acı çektim, çektim, çektim değmeyecek insanlar için artık önüme bakacağım dediğiniz bir döneme de geçebilirsiniz. Tercih sizin. Evet, sevgili yengeçler, hayat size yaşadıklarınızla bir şey göstermeye çalışıyor. Bundan emin olun. Üçüncü kartımızda şunu söylüyor. Yüklendiğin sorumluluklara bir bak. Yani kimlerin sorumluluğunu aldın üzerine? Eşinin, anne babanın, çocuklarının ya da bekarsındır. Kimlerin sorumluluklarını üstlendin? Ne için? Hangi duygun burada ön plana çıkıyor? Niçin insanların sana ait olmayan sorumluluklarını yüklendin ve bodoslama önünü görmeden nereye doğru ilerliyorsun? Bunu bir gözden geçirmen gerekiyor. Burada eğer bir konuda kırılırsan, birileri tarafından kırılırsan bu konuda da onların sorumluluğunu üzerine aldığını görmeni istiyorum. Kendine fazlasıyla yüklenmiş görünüyorsun. Burada kendi üzüntülerini reddetmeye çalıştığın da olabilir. Hani bir şeyleri görmemek için daha çok çabalamak, daha çok çalışmak istiyor olabilirsin ama bunu yorgunluğunu ve üzüntünü kabul etmen gerekiyor. Yani bir şeyler oldu hayatında ve bunlarla yüzleşmen gerektiğini gösteren bir kart. Biraz riskler var karşılaşabileceğin. Bu riskleri de mutlaka bir hayatta neye başlıyorsan başla, riskleriyle birlikte başladığını kabul ederek, işte hani mesela biri yatırım yapar, dersin ki işte bak şunu yaparsam kayıp da olabilir, şöyle yaparsam kazanabilirim de. Yani 50-50 bir gözden geçiriş yapman gerekiyor, onu da söyleyeyim. Büyük bir sakinlik ve hani ben her zaman diyorum ya, teta'da kalmanız gerekiyor.
Evet, burada bu konuda şöyle bir destek olmak isterim bu konuda. Hayatınızda hiç böyle karşılaşmaktan korktuğunuz ya da bir anda başınıza gelebilecek stresli olaylar olursa şayet her zaman hani hep şey derler, birden 10'a kadar sayın, sakin kalmaya çalışın ama bunu illaki o anda yapmayın. Gün içerisinde mutlaka teta'da kalmaya çalışın. Teta nedir? Kişinin sakin kalmasını sağlar her ne yaşarsa yaşasın. Ya da tepki verirsin, farkındalığın fazladır. Fazla tepki verdiğini fark edip kendini böyle sakinleştirmenin yolunu çok iyi öğrenmişsindir. Burada zaten artık bundan sonraki süreç için dünyaya bakış açın farklılaşacak. Bunu nasıl yapabilirsin? Nefes egzersiziyle yapabilirsin. Gün içerisinde diyafram nefesi almaya çalışın. Bu çok önemli. Tüm hücrelere oksijen taşır. Burnunuzdan nefes alırken karnınızı şişirin. Tekrar burnunuzdan nefes verirken karnınız içe çöksün. Hatta bunu şöyle yapın. Burnunuzdan nefes alın. Karnınız şişsin ve biraz bekleyin 3-4 saniye. Sonra tekrar burnunuzdan nefes verin yavaş yavaş. Bunu sabah, öğlen, akşam 3'er 4'er kez yaparsanız hayatınızın nasıl farklılaştığını göreceksiniz. Bunu da söylemek istiyorum sevgili yengeçler. Bu çok önemli. Üçüncü kart size bu konuda bunu söylettirdi. Akışta onu da söyleyeyim. Evet, son kartımıza gelecek olursak. Bazen insan elinde olanları kaybetmemek için onlara sımsıkı sarılır. Bu maddi güç olabilir, manevi güç olabilir. Maddi güçler de birazcık uyarı niteliğindedir. Burada sahip olduğunuz şeylere çok bağlanmış durumda olduğunuzu da gösteriyor aynı zamanda. İnatçı bir tarafınız varsa hayatta ilerlemenizi engellediğini de söylüyor. Yani tabii ki hayatta inadımızın bize fayda sağladığı dönemler olur, inatçılığımızın. Hatta bir şeyi tutturuyor olmak, işte onu böyle yapacağım, ben kendi bildiğim yolda ilerleyeceğim diye düşündüğümüz şeylerin bir kısmı fayda da sağlayabilir ama kör kütük, hani bazen hiç bodoslama daldığımız şeylerden de fayda göremediğimiz de olabilir. Tabii ki burada iyi analiz etmek gerektiğini gösteriyor. Böyle birazcık burada inatçılığınızın ön plana çıkacağını da gösteriyor. Ama maddi açıdan da bu davranışlarınız size fayda sağlayacak. Onu da söyleyeyim. Ama daha çok kazandıkça daha hırslanabilirsiniz. Hırsın çok faydası yoktur. Şöyle, eğer bütüne ve size hayrı varsa olabilir ama biraz daha hırs insanın gözünü bürüyebiliyor. <laughs> Derler ya, gözümü hırs bürüdü falan. Ondan dolayı dikkat edin.
Ne kadar çok kazanmak istedikçe, ne kadar çok kazanmak istedikçe tabii ki bunu kişi bütünün hayrına kullanacaksa ve kendi hayrına da kullanacaksa, yani bunu sürekli devir daim ettirecekse, mesela bizler kazançlarımızın belli bir kısmını doğaya, insanlara ve hayvanlara harcamak zorundayız. Harcarız ya da harcamayız. Bu kişiye özeldir ancak zorundayız. Yani bunu böyle yapmazsak kazancımızın hiçbir manası yoktur. Yani o yüzden böyle yapanlar varsa bunlar için bir uyarı niteliğinde bu son kart, onu söyleyeyim. Eğer çok birikim yapma durumlarına dalarsanız burada kırılabileceğinizi, üzülebileceğinizi ve incitilebileceğinizi gösteren bir kart. Son kart genelde en önemli şeydir ve bitirici, son vuruştur, onu söyleyeyim. Bunu böyle yaparsanız kazanamazsınız ama şayet bütünün hayrına da kullanırsanız kazançlarınızı ve sevdiklerinize de aynı zamanda, o zaman fayda göreceğinizi gösteriyor. Hırsınıza dikkat edin, uyarı ve insanların başka insanların fazlasıyla sorumluluğunu almayın. Bunlar sizin için uyarı niteliğinde ve çok bazı şeyleri böyle derin derin düşünmeyin, üzülmeyin diye söylüyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.